Merhaba. Bildiğiniz üzere Kuşadası'nın da içinde olduğu turistik ilçelerimize bahar aylarından itibaren yüz binlerce yerli ve yabancı turist geliyor.
Didim Belediyesi olarak diğer bütün turistik ilçelerimizle birlikte temizlik ve hijyen çalışmalarımızı en üst seviyeye çıkardık. Ve düzenli olarak bu çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Ancak bu yeterli değil.
Çünkü ne yazık ki yaşanabilecek sağlık sorunlarına karşı Marmaris'in de içinde bulunduğu hiçbir turistik ilçemizin hastane yatak kapasitesi ve sağlık ekipmanı bu aylarda yaşanacak yoğunluğu kaldırabilecek durumda değil.
Fethiye ve diğer turistik ilçelerimize bu dönemde gerçekleştireceğiniz bir ziyaret sizleri ve ilçedeki sağlık sistemini riske sokabilir. Dikkatli olmak hepimizin en büyük sorumluluğudur.
Vatandaşlarımızdan ricamız kendilerinin, sevdiklerinin ve diğer vatandaşlarımızın sağlığını önemsemeleri ve bu bahar aylarında zamanlarını Bodrum ve diğer turistik ilçelerimizde değil, evlerinde geçirmeleridir.
Sizin sağlığınız her şeyden değerli ve kıymetli. Bugünler geçtikten sonra Çeşme ve tüm turistik ilçelerimizde yeniden eskisi gibi keyifli bir şekilde tatil yapacak ve gönlümüzce eğleneceğiz.
Evde kalın.
Sağlığınıza dikkat edin.
Evde kalın.
Sosyal mesafenizi koruyun.
Evde kalın.